2023 Türkiye'nin ihracat hedefi 500 milyar dolardır. Ve dün gayri safi milli hasıla büyüme rakamları açıklandı. Gözümüzü kabartan gelişmelerdir bunlar. Türkiye, Çin'den sonra dünyada neredeyse ateş çemberi olan bir ortamda dünyanın ikinci büyüme performansı gösteren ülkesi olmuştur. Gerçekten 2011 Cumhuriyet tarihimizde rekorlarla doludur. Ama şimdi biz diyoruz ki Türkiye'ye yakışan 2023'te 2 trilyon dolarlık bir milli gelire sahip olmasıdır. Bugün 10.444 dolara gelmiş olan 2011 yılındaki kişi başına geliri 25 bin dolar seviyesine getirmektir ana hedefimiz. Ve bugün artık köprünün öbür tarafını açmış, Devler Ligi'ne girmiş olan, dünyanın 17. büyük ekonomisi olan Türkiye, Avrupa'nın 7. büyük ekonomisi olan Türkiye, 2023'te yani Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünün kutlanmış olduğu bir dönemde Dünya Şampiyonlar Ligi'nde olmalıdır. Erdoğan, babama bunları söylersin, baba bunları biliyor bir kere. Değil mi? Ve Türkiye 500 milyar dolar ihracatla 1 trilyonu aşan toplam dış ticaretiyle sadece mal ticaretinden bahsediyorum. Ve kişi başına 25 bin doların olduğu 84 milyonluk bir ülke olacaktır. Bu hedefleri yakalar mıyız? Vallahi bal gibi yakalarız. Hani derler, deriz, derdik, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. 9 yıl önce bu ülkenin ihracatı 36 milyar dolardı. Bugün itibariyle Türkiye'nin son 12 aylık ihracatı 138,5 milyar dolar olmuştur, şükürler olsun. Bakın ihracatımızın %46'sını Avrupa'ya yapıyoruz. İhracatımızın %25'ini, 25'inden fazlasını Kuzey Afrika'ya, Orta Doğu'ya yapıyoruz. 2011 yılı Türkiye'nin ihracat yapmış olduğu pazarlarda depremin yaşandığı bir yıldı. Avrupa ekonomisinin küçülmesini biliyorsunuz. Bir kere Avrupa beraber Kuzey Afrika'da ve Orta Doğu'daki çöküntüyü hepimiz biliyoruz. Böyle bir ortamda Türkiye'nin ihracatının 4'te 3'ünü yapmış olduğu bu bölgelerdeki ekonomik ve siyasi çalkantıya rağmen ihracatını bu rakama getirmesi, altı çizilmesi gereken bir değerdir. Normal bir saat bunu yapabilirdik. Ama bugün yapılması çok önemli bir değer. Ve bunu geçen yıl ihracatımızda tam 102 ülkeye tarihimizin rekorunu kırdık. Bakın 102 ülke.
Geçen yıl ihracatımızda 52 ilimiz Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracatını yaptı. Bunların hepsi sadece mal ihracatı. 2023 hedefleri açısından bunları söylüyorum. Ve bu yıl orta vadeli programda ihracat hedefimiz 148,5 milyar dolar. Şu anda 138,5'teyiz. Mart ayı ihracatımız Cumhuriyet tarihimizin en büyük ikinci ihracatı oldu. Bakın, Cumhuriyet tarihinin en büyük ikinci ihracatı. Ve tüm Mart aylarının en yüksek ihracatını yaptığımız ay oldu. Sadece mal ticaretinden bahsediyorum. Şimdi Türkiye bu işi öğrenmiştir. Türkiye uluslararası olmayı kendisine hedef olarak belirlemiştir. Özel sektör odaklı ve ihracat odaklı bir büyüme modelini seçmiştir. Hükümet yol gösteren, denetleyen, onları destekleyen bir konuma dönmüştür. Aynen geçmişte istediğimiz gibi. Ve şimdi bunun nimetlerini hep beraber topluyoruz. Bundan dolayı ben diyorum ki bal gibi yaparız diye. Bakın bugün Türkiye 436 milyar dolar toplam dış ticaret hacmine sahip olan bir ülke olmuştur. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. 436 milyar dolar. 9 yıl önce Türkiye'nin toplam gayri safi milli hasılası bunun yarısı kadardı. 230 milyar dolardı. Bugün 777, 772 milyar dolar rakama ulaşıyoruz. Ve 436 milyar dolar toplam dış ticaretin 175 milyar doları ihracat, 261 milyar doları ithalat. Söylerim. Perşembenin dönüşü çarşambadan belli olur. 2012 yılı bu yılın ilk 3 ayında Türkiye Cumhuriyet tarihinin ilk 3 aylık ihracat rakamlarının rekorunu kırdı. 35 milyar dolar. Eskişehir, hemen Allah geri kalmıyor burada. Eskişehir olursa bir açıklanan rakamlar hepimiz açısından son derece sevindirici. Allah'a şükürler olsun. Dünyaya meydan okuyoruz. Allah'a şükürler olsun ki dünyanın hangi bölgesine gidersek gidelim, bu ekonomik başarımızın sırrı Sayın Başbakanımıza, biz bakanlara soruluyor. Kimler tarafından biliyor musunuz? İngiltere tarafından, Almanya'dan, Rusya'dan, Danimarka Başbakanı. Bunlar Sayın Başbakanımıza bunları soruyorlar veya bizlere soruyorlar. Neler gördük neler. Kaç kere kriz gördük. 1994 krizini yaşadık kardeşiz. 1997 krizini yaşadık. 99'da bir kriz yaşadık. Allah bir daha göstermesin. 2001'de krizlerin en büyük, en büyük felaketi yaşadık. Bakın 94, 97, 99, 2001. Sizler 4 kriz gördünüz, ben 5 kriz yaşadım. Bir de kalp krizi geçirdim bu arada.
Büyük Atatürk'ün ifade etmiş olduğu gibi Türkiye'nin muasır medeniyetler seviyesine gelmesinin olduğu tarih olacak inşallah 2023. Ve 2023'e kadar Türkiye kendi otomobilini, kendi uçağını, kendi helikopterini yapan bir ülke olacaktır. Hiçbir endişem yok benim bu konuda. Türkiye'miz gelişiyor. Dün açıklanan rakamlar arkadaşlar öyle tuz buz rakamlar değil, az buz rakamlar değil. Bakın tekrar söylüyorum. %8,5 büyüyor Türkiye. İçinde bulunduğumuz coğrafyaya şöyle bir gözümüzü atın. Gözümüzün önüne getirin. Ve bu büyümeyle beraber o kadar enteresan veriler ortaya çıkıyor ki kamu borçları milli gelir oranı %39,7'ye düşüyor. Avrupa Birliği Maastricht kriterleri Avrupa Birliği'nin ekonomik anayasasıdır. Ve der ki ülkelerin kamu borçları milli gelirinin %60'ını aşmamalı. Biz evvelallah %40'ın altına inmişiz. Avrupa Birliği Maastricht kriterleri der ki bir ülkenin bütçe açığı gayri safi milli hasılasının %3'ünü aşmamalı. Biz ne yapmışız? %1,3. Bakın bu şartlarla Avrupa Birliği 27 ülkesinin 20'sinden çok daha iyi performansı ve konuma sahibiz. Şu anda Türkiye gerek kamu borçlarının milli gelir oranı, gerek bütçe açıklarının milli gelir oranından 20 Avrupa ülkesinin çok daha iyi konumdadır. Bakın 27 Avrupa ülkesinden bahsediyorum. İşsizlik rakamları. Bugün Euro bölgesindeki işsizlik rakamları %10,8 olmuş. Bizim ülkemizde işsizlik rakamı %9,8. 1 milyon 516 bin kişiyi geçen yıl Türkiye'de iş sahibi yapmışız. Bunlar hakikaten son derece önemli gelişmeler.